İyi günler çocuklarım. Hayat Bilgisi dersindeyiz. İkinci sınıfların tutumlu olmak bu ünitemizin son konusu artık. Boşa harcama tutumlu olmak demektir. Tasarruf ne demektir? Boşa harcamama tutumlu olmak demektir diyor. Bunu böyle söyleyebilirsiniz. Burada babası diyor ki harçlığını tutumlu kullanmalısın diyor çocuğuna. O da teşekkür ederim babacığım diyor ve harçlığını alıyor. Sonra harçlığımın bir kısmını okuldaki ihtiyaçlarımı almak için harcıyorum diyor. Evet, bak öncelikle ihtiyaçlarına önem vermiş. Süt almış. Burada mesela simit almış karnını doyurmak için. Öncelikle ne yapacağız? İhtiyaçlarımızı alacağız. Günlük yaşamımızda birçok ihtiyacımız olur. İhtiyaçlarımızı karşılayabilmek için paramızı bilinçli harcamalıyız. Dikkatli harcamalıyız yani demek istiyor. Şimdi buraya geldik. Paramızı tutumlu kullanmalıyız diyor. İki arkadaş konuşuyor. Bakın bu çikolatalar almış ve aynı çikolatadan üç tane almış. Bu ise sağlıklı bir süt almış. Kızımız bak ne yapıyor? Harçlığımın tamamını harcayamamalıyım. İhtiyaçlarımı aldıktan sonra bir kısmını biriktirmeliyim diyor. Evet. İhtiyaçları alacağız. Ondan sonra bir kısmını da biriktireceğiz. Sürekli isteklerimize harcamayacağız. Hayatımızı sürdürebilmek için karşılanması gereken beslenme, barınma, giyinme gibi gereksinimlerimiz vardır. Bakın bunlar çok önemli. Beslenme, barınma ve giyinme bizim temel ihtiyaçlarımızdandır. Bunlar bizim ihtiyaçlarımızdır. İhtiyaçlarımızın dışında sahip olmak istediğimiz şeyler isteklerimizi oluşturur. İhtiyaçlarımız isteklerimizden daha önceliklidir. Evet, buradaki de önemli cümle olduğu için altını çizdim. İhtiyaçlar her zaman daha önemli. Örneğin ayakkabımızı varken yenisini almak istektir. Ayakkabımıza, ayağımıza küçük gelen ayakkabımızın yerine yenisini almak ise ihtiyaçtır. Evet, paramızı harcarken öncelikle ihtiyaçlarımızı almaya özen göstermeliyiz diyor. Evet, önemli olan önce ihtiyaçlar alınması, sonra da istekleri de az da olsa yer verilmeli. Geri kalan bir kısmı da biriktirilmeli. Tutumlu olmak ne demektir? Harçlığımızın hepsini harcamayıp bir kısmını biriktirmeye tutumlu olmak denir şeklinde. Dedim siz de bu videoları durdurup yazabilirsiniz. Hemen burada bir etkinlik var. Etkinlik yapalım diyor. Defter ve kitaplarını elinde taşıyan Ayşe'nin öncelikli olarak neye ihtiyacı vardır? Uygun olan resmin altındaki kutucuğu işaretleyin. Bakın Ayşe ne yapmış? Defter ve kalemlerini elinde taşıyor. Bunun neye ihtiyacı var? Çantaya mı, bebeğe mi, spor ayakkabısına mı? Tabii ki çantaya ihtiyacı var. Onun için çantayı işaretledik. İki diyor, biriktirdiğiniz para ile hangi ihtiyaç ve isteklerinizi almak istersiniz yazınız diyor. İhtiyaç Simit, ayran, kalem, defter ve benzeri dedim. V B. İstekler ise çikolata, spor ayakkabı, yeni elbise almak istemek isterim diyor. Bunlar da isteklerimizdir diyorum. Ee, bu bölümün sonunda ünite değerlendirmesi var. Ünite değerlendirmesini kendiniz yapacaksınız. Cevapları ise arka sayfada, kitabımızın arka sayfasında bulabilirsiniz. Bakın burada birinci ünitemizin cevap anahtarı var ve diğer doldurulması gerekenler de burada var. Onun için ne yapacağız? Arka taraftan kendimiz yaptıktan sonra kontrol edebiliriz diyorum. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.